Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Short Creepy Story diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. İçinde farklı farklı korku oyunları var. <clears throat> Böyle ben bir tanesine girdim hemen arkadaşlar. Oyunumuza başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı, abone olduysanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse, lafı çok uzatmadan videomuza başlayalım. Bir bakalım neler var. Mesela bunu alamıyor mu? Bu bir el feneri yani. Ne zaman
Mom, I'm back.
Anne, geri döndüm. Mom, where are you? Where are you from? <laughs> Sen geliyorsun ki. Evi bir iyice araştırayım. 1, 2, 3, 4 tane oda var. Ama niye hiçbir şey yapamıyorum? Koşma yok, bir şey yapma yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Anne neredesin anne? Yardım eder misin? Yok. Şuraya bakacağım. Anne neredesin? Lütfen. Şu anda ne yapmam gerekiyor? Şurada 5 yazıyor. Ne 5'i yani? Ne yapacağım? Bir... Ha.
Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? <laughs> Just kidding.
Anne, kapını mı açtın?
Mom?
Anne?
It's strange. Mom usually greets me with dinner already cooked.
Çok garip. Annem genellikle beni zaten pişmiş... Niye okuyamıyorum ben?
Çok garip. Sosisler burada. Şarap bardak düşmüş. Şarap falan burada. Ama evde kimse yok. Andrew Angelina yapmış kesin. Ay oha! Anne neredesin? Seni göremiyorum. Görünmez mi oldu yoksa? Şurada niye 5 yazıyor ben onu anlamadım. Ne yapmam lazım? Alo anne neredesin? Yalvarırım bana bir yol göster. Yoksa kapatacağım oyunu. <laughs> Dışarıda yağmur yağıyor galiba. Ya al şu el fenerini ya. Bak ne zaman kullanman gerektiği belli olmaz. Ben şunu bir açayım. Çarpıyor resmen ya. Onu nasıl açmaktır? Ay korktum, şu güllere şey zannettim.
When was the last we watched TV?
Televizyonu en son ne zaman izledik? Ne bileyim ben ya. Ah, arkadaşlar kusura bakmayın, hastayım da.
I should clean this up soon.
Bunu yakında temizlemeliyim. Bızız diye bir ses geliyor dolaptan. Niye? Belki bulaşıklarda bir şey vardır. Aa, iki oldu. İki olmuş. Ha, sorgulayacağız.
A stray cat?
Başıboş bir kedi. Annem babam nerede? Çabuk söyle. Hiçbir şey söylemedi.
Bence ben burada bir şeyler bulacağım.
It was recently.
Aha. Yakın zamanda.
Mom doesn't smile much lately and is always sad.
Annem çok son zamanlarda çok fazla... Abi. Happily in my laughter. Arkadaşlar bir saniye. Happily me laughter. Oy piş uyuyacağım şimdi burada ya. Oy piş ne lan? Sandalyenin içinden geçiyorum.
It's already been 1 week since we moved here.
Buraya taşındığımızdan beri bir hafta geçti. Odana git. I'm sorry but where's my room? Oh. Üzgünüm ama odam nerede? Bu ses benim odamdan mı geliyor? Ya. Hı. Burası mı benim odam? Odamdayım işte. Rubik küpü. Hem de iki tane. Sırt çantanı koy. Koydum. Kamerayı al. Ödev yap. Sonra da defol git. <laughs> Merhaba. Ne kodu oğlum? Ha, kod var. 31. Şaka. <laughs> Kod. Hala çok geç değil. Bu da olabilir. Hala çok geç değil. Yani şuradan şurada duran... <gasps> Aa! Yani korkudan burnum açıldı. Yani burada sarkan bir çocuk gördüm ve aşağı indi. Sonra baktığımda geri yukarı çıktı ve şurada bir gölge gördü. Sadece bu evi terk etmenin için bir sebep değil mi?
Hop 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 sen. Bu kapı kapalı değildi. Bu kapı kapalı değildi. Ya al şu el fenerini. Önünden geçene tak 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 diye vur işte. Tuvalet. 3. Ay! Aç da kapıyı. Yani bura yamuk, bura ters, bura niye düz? I believe in after. Kaç tane sosis var? Tamam, hemen yazmam lazım. <laughs> Kodu bul da kodu nasıl bulayım? Miyav miyav. Ay. Lütfen öyle bir 3 1 31. Lütfen 31 esprisi yapma. Diyenler için geldi o. Kardeşim evin içine etmişsin ya. 310 314. <coughs> Ya ölüyorum. 314. 314. Bir dakika, kaç haneli? 314 kaç haneli? 1 1 1 1 4 5 6 6 haneli. 314. Su ısıtıcısı, tuvalet, saklama alanı, dolap, odam. Nasıl? Ha, su ısıtıcısı, tuvalet. Tuvalet 3. 6 3.
Saklama alanı ne oğlum? 6 3 63 Odan 4 634 634. Saklama alanı ne? Nere? Saklama alanının yerini bilmiyorum. Eh. Saklama alanı dedi bu mu acaba? Nere ya? Saklama alanı nere? Bu mu acaba? 1 9 19 19 Dur. 6 3 1 9 odan 1 9 19 4 194. Ne? 6 3 saklama dolabı 1 6 3 1 9 4 3 6 3 9 4.
Is this a debt?
Bu bir borç mu? 30 bin dolar mı? Son bildirim. Son bildirim. Lütfen.
Oh no!
Ay.
The light's gone.
Hayır.
I need to find a flashlight.
Işık gitti. Hala çok ciddi.
Tü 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 tü. La el feneri buradaydı. Merhaba.
Mom?
Anne.
Mom?
El feneri nasıl gelmiş buraya? Yalnız bırakıldın. Böyle bir kederle başa çıkamadın ve anneni takip etmeye karar verdin. Ne yazık ki babandan bir mektup bulamadın. Bitiş 2. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, abone olduysanız da videoma like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.